Hayatın devraldığı sessiz bir özsüzdür acı. Birikir yüreğinin kıvrımlarında ve ağar gözlerine ağır ağır. Bulutlar yere inmiştir artık ya da gurbettesindir. Unutma. Bir hayalet gibi kapındadır yalnızlık denilen şey. Ufkun kararabilir birden, için çölleşebilir. Kaçışın bile bir adımdır ya da dönüşündür kendine. Unutma. Her sayfası kederle kararan bir hüzün defterine döner günler. Ve her sabah merhaba hüzün, merhaba yalnızlık diyerek başlarsın hayata. Ama hayat bağışlamayacaktır seni. Unutma. Üstelik günlüğü yoktur hüznün. Hiçbir zamanda tutamayacaktır. Serüvenlerin yorgun yeniği, elleri titreyen yaşlı bir kadındır hüzün. Ya da hasta bir tanıdıktır ancak. Hepsi o kadar. Unutma, unutma.